Galatasaray Kasımpaşa maçındayız. Efsane sezonda Icardi vuruyor top ağlarda. Galatasaray bir, Kasımpaşa iki diyor Icardi. Yaklaşık yirmi metreden vuruyor. Top ağlara gönderiyor Icardi. Galatasaray bir, Kasımpaşa iki diyor. Ve geçelim Kasımpaşa'nın gollerine. Şurada bir gol atmış Hardinovic. Ona bakalım. Burada Kasımpaşa'yı bir sıfır öne geçiriyor. Hardinovic vuruyor top ağlarda. Galatasaray sıfır, Kasımpaşa bir Ali Sami Yen'de. Efsane sezonda Kasımpaşa bir sıfır öne geçiyor burada. Şimdi Boğaken var. Şurada iki sıfır yapmış skoru. Ona bakacağız. Evet, Boğaken burada. İşte Kasımpaşa hata. Boğaken vuruyor top ağlarda. Fark ikiye çıkıyor. Kasımpaşa iki, Galatasaray sıfır Ali Sami Yen'de. Ve Icardi iki bir yapmıştı zaten. Zaniolo beraberliği yakalıyor. Ona bakalım. Galatasaray hata. Zaniolo vuruyor iki iki. Galatasaray iki, Kasımpaşa iki, gol Zaniolo. Ve Kasımpaşa üç ikiyi buluyor burada. Yine Boğaken'in kafası top ağlarda. Kasımpaşa üç, Galatasaray iki, Ali Sami Yen'de. Boğaken top ağlara gönderiyor. üç iki oluyor skor. yetmiş dokuzda Zaniolo yine beraberliği yakalıyor Galatasaray. Barış Alper veriyor pası. Zaniolo vuruyor top ağlarda. Galatasaray üç, Kasımpaşa üç diyor Zaniolo. Maçın da skoru bu. Galatasaray üç, Kasımpaşa üç. Maçın adamı Zaniolo sekiz nokta altı ile. Son golünü görelim Zaniolo'nun bir kez daha. Burada attığı gol maçın skorunu belirleyen gol oluyor. Barış Alper'in pası mükemmel. Zaniolo vuruyor top ağlarda. Galatasaray üç, Kasımpaşa üç. Maçın da skoru. Ali Sami Yen'de üç üç bitiyor maç.